Baraj inşa eden kunduzlar. Kunduzların hikayesi bir erkek bir de dişi kunduzun kendilerine yeni bir yuva yapmak için göç etmeleriyle başlar. Kunduz çifti evini akarsuyun üzerine yapacaktır. Ama bu iş için önce akarsuyun akışını kesmeleri gerekir. Bu akışı kesebilmek için de bir baraj inşa ederler. Evet, yanlış duymadınız. Kunduzlar büyük bir ustalıkla baraj inşa ederler. Baraj inşaatı için gerekli olan malzeme ağaç kütükleri ve dallarıdır. Kunduzlar ağaç gövdelerini ustaca kemirerek ağaçları devirirler. Burada ilginç olan kunduzların ağaçları mutlaka su yönünde devrilecek şekilde kemirebilmeleridir. İki kunduz bir yıl içinde ortalama dört yüz ağaç devirir. Kunduzlar daha sonra bu ağaçları devirdikleri en büyük kütüğün önüne dizerek akarsuyun önünde bir set oluşturmaya başlarlar. Tüm bu işler sırasında kullandıkları tek araç elleri ve dişleridir. Birkaç aylık çalışma sonucunda büyük ve sağlam bir baraj göleti oluşur. Kunduzlar ağaç gövdelerini ya da dallarını kemirirken hep ön dişlerini kullanırlar. Bu nedenle ön dişler zamanla aşınır ve zaman zaman da kırılır. Ancak kunduzun kesici ön dişleri tıpkı insanların tırnakları gibi sürekli olarak uzar. Kunduzları yaratan Yüce Allah, onların dişlerini de yapacakları işe en uygun şekilde var etmiştir. Kunduzlar barajı inşa ederken bir yandan da yuvalarını yaparlar. Bir tasarım harikası olan yuvaya suyun altından gizli bir tünelden girilebilmektedir. Tünel açıldığında su seviyesinin üstünde kalan saklı bir oda ortaya çıkar. Bazen kunduzlar yuvalarını iki katlı yapar. Birinci kat giriş ve salon odası, ikinci kat ise yemek ve yatak odasıdır. Kunduzların oluşturduğu göletin yüksekliği kimi zaman üç dört metreyi bulur. Aslında yuvalarını kurmak için bu kadar da derin bir suya ihtiyaçları yoktur. Ancak su daha sığ olursa kışın suyun tamamı donacak ve kunduzların yaşamı tehlikeye girecektir.
Göletin bu yüksekliği sayesinde kunduzlar buzun altındaki suda hayatta kalabilirler ve yavru kunduzlar ile beraber yaşantılarını sürdürürler. Bu küçük canlılar pek çok insanın iyi bir mühendislik eğitimi görmeden başaramayacağı pek çok işi başarmaktadır. Tüm canlıları yaratan ve onlara davranışlarını ilham eden Yüce Allah, kunduzlara da mükemmel barajlar ve yuvalar yapmayı ilham etmektedir. Bir Kur'an ayetinde Allah'ın canlılar üzerindeki hakimiyeti şöyle açıklanır. Şeytandan Allah'a sığınırım. Göklerde ve yerde bulunanlar O'nundur. Hepsi O'na gönülden boyun eğmiş bulunuyorlar.